Değerli arkadaşlar merhabalar. Ee, artık bu dersimizde Türkiye Ekonomisi ünitesine geçmiş olduk. Ee, neler göreceğiz burada? Tarım, hayvancılık, maden, enerji, sanayi, ticaret, ulaşım, turizm göreceğiz. Ee, ve Türkiye ekonomisi kısmında tamamlayacağız. Şimdi bu kısım e, ilk giriş kısmımız. Tarım hayvancılığa geçmeden önce Türkiye ekonomisinden biraz bahsetmek gerekiyor ama bu kısım daha çok coğrafyada değil de tarihte çıkıyor. Yine bildiğim kadarıyla ben size anlatacağım bu kısımları ama tarih kısmı için daha çok karşınıza çıkacağınızı bilin. Yani tarihte daha çok soruluyor. Hatta iki bin yirmi dört lisans düzeyi yirmi üç yirmi dokuz dönemi ekonomi politikalarından biridir değildir gibi tarihte bir soru vardı. Yani bu tarihte çıkıyor ama biz yine de böyle bir verelim istiyoruz. Hani madem ekonomiye girdik. Şimdi arkadaşlar bunlar Türkiye'nin izlediği politikalar. Tamam. Biz bu politikaları beş dönemde inceliyoruz. Birincisi yirmi üç yirmi dokuz dönemi. Burada İzmir İktisat Kongresi toplanıyor. Değerli arkadaşlar, İzmir İktisat Kongresi daha Lozan Barışı imzalanmadan toplanan liberal ekonominin, yani özel sektörün sanayi yatırımı yapmasına dair e, kararların alındığı bir e, kongredir. Kongrenin alınan kararlar gereği aşar vergisi denilen bir vergi var toplanan, e, çiftçilerden toplanıyor. Bu vergi e, çok ağır bir hale gelmiş. Artık işte üretici bunu veremez hale gelmiş. Bu vergi tamamıyla ortadan kaldırılıyor ve tarımda makineleşme gibi kararlar alıyor. Yani makineleşelim, modernleşelim, tarım, tarım üzerine gidelim diyor. Zaten yirmi üç yirmi dokuz arasında sanayiye nasıl gidebilirsin ki, değil mi? Sanayi zaten yok ki. Bu dönemde e, toplamda toplasam bir elin parmağını geçmeyecek kadar sanayimiz var. Bu dönem daha çok tarım üzerine kurulu bir dönemdir. otuz elli dönemi. Şimdi bu dönemde liberal e, benimseniyor ya yirmi üç yirmi dokuzda. Arkadaşlar bu dönemde bin dokuz yüz yirmi dokuz yılına gelindiğinde dünya üzerinde çok büyük bir ekonomik buhran çıkıyor. Kara Perşembe dedikleri gün. E, New York borsası bile çöküyor ki biz savaştan çıkmış bir ülkeyiz. E, bu dönemde işte bizim de ekonomimiz göçüyor. Özel sektör sanayi yatırımı yapamıyor. Arkadaşlar özel sektörün sanayi yatırımı yapamaması durumunda devletçilik politikası geliyor. Liberalizmin tam tersidir. Liberalizmde özel sektör sanayi yatırımı yapar. Devletçilikte devlet kendi eliyle sanayi yatırımı yapar. Burada ekonomik kriz çıktığı için devletçilik politikasına geçilmiş oluyor. Bu dönemde Sümerbank, Etibank, Merkez Bankası gibi bankaların olduğu dönem. Karabük Demir Çelik Fabrikası açılıyor ki burası Türkiye'nin ilk demir çelik fabrikasıdır. Birinci ve ikinci beş yıllık kalkınma planları, sanayi planları hazırlanıyor. Şimdi birinci beş yıllık sanayi planı yapıldığında arkadaşlar çok güzel tutuyor. Bayağı da hızlı ilerleme gerçekleşiyor. Yalnız ikinci beş yıllık kalkınma planına geldiği zaman, sanayi planına gelindiği zaman bu tutmuyor. Neden tutmuyor? Çünkü ikinci beş yıllık sanayi planı olduğu zaman da ikinci Dünya Savaşı çıkıyor. Bu yüzden bu plan uygulamaya konulamıyor. Yani aslında otuz elli dönemi bizim devletçilik politikasına geçiş yaptığımız dönem.
Geldim bin dokuz yüz elli altmış dönemine. Arkadaşlar şurayı gördüğünüz zaman hemen Türkiye için sanayileşme yorumunu yapın. Bu dönem, şimdi şurada hani liberaldi, burada devletçilik diye, burada tekrardan liberalizme dönülüyor. Yani ikinci liberal ekonomi dönemi diye geçer bu dönem. Büyük yatırımlar yapılmaya başlanıyor ki bu dedim ya, bu dönem sanayileşme dönemi. bin dokuz yüz elliyi gördünüz mü? Coğrafyada sanayileşme yorumu yapın. Ve bu dönemde çok fazla ithalat yapmaya başladığımız için o büyük yatırımlardan dolayı dışarıdan çok fazla malzeme alıyoruz. Bu yüzden de dış ticaret açığı ortaya çıkmaya başlıyor. bin dokuz yüz altmış dönemi, altmış seksen dönemi. Bu dönemde Devlet Planlama Teşkilatı kurulacak. D P T kurulacak. Şu an kaldırıldı gerçi. Bu dönemde birinci beş yıllık kalkınma planı. Bu dönemde artık beş yıllık kalkınma planları yapılmaya başlanacak. Bak şuradaki sanayi planıdır. Birincisini yapıyoruz, ikincisini uygulayamıyoruz. Artık burada neye geçiyoruz tekrardan? Kalkınma planlarına geçiyoruz. Kapalı bir ekonomi benimsiyoruz. İşte on beş Temmuz Şehitler Köprüsü, bugünkü Boğaziçi Köprüsü var ya, onun yapıldığı dönem yine bu döneme denk gelmektedir. Geldim seksen sonrası döneme. seksen sonrası dönem e, dövizin serbest bırakıldığı dönem, açık ekonominin yapıldığı dönem. Türkiye ilk defa doğalgazın, ilk serbest bölgenin ki Mersin Limanı burası, Mersin Limanı'nın açıldığı dönem. Türkiye ilk defa internetin geldiği dönem ODTÜ'de kullanılmıştı. Çok fazla ithalat yapılmaya başlandı. Bu dönemde iki tane çok büyük kriz çıktı. Bunlardan bir tanesi bin dokuz yüz doksan dört krizi, birisi de iki bin bir krizi olmak üzere krizler çıkmış oldu. Türkiye'nin uyguladığı politikalar bunlar arkadaşlar. Söylediğim gibi şunu işte lisans düzeyi iki bin yirmi dört sınavında sormuşlardı. Sıra şuraya gelmiş olabilir. Şuna dikkat edin. otuz elli döneminde ne oluyor ne bitiyor diye gelebilir. Buna dikkat etmenizde fayda var. Şimdi biz asıl yerimize gelelim. Yani coğrafya. Yani benim bildiğim kısma, bildiğim kadarıyla tarih anlattım. Azıcık tarih bilgim varmış yani. Şimdi burada tarım tipleri var arkadaşlar. Bunlardan e, dört tanesi şu. Birincisi ekstansif tarım. Arkadaşlar ekstansif tarım, e, eks ne demek? Eks, eks ne demek? Eks ne demektir? E, tıpta eks dediğin zaman ne oluyor? Hasta ölmüş oluyor. Değil mi? E, ya da sosyal medyada eks dediğin zaman, hani eks aşkım diyor ya, ne oluyor? Eski aşkım olmuş oluyor. Bak bu da eski tarım yöntemi. Kaba. Senin eski aşkın çok kabaydı ya, o yüzden ayrıldın ya ondan. Ha, kaba, ilkel yönteme bizler ekstansif tarım diyoruz. Engebeli yerlerde, geri kalmış yerlerde uygulanır. Verim düşüktür. Sulama imkanları gelişmemiştir. Özellikle bizde Doğu Anadolu bölgesinde ekstansif tarım, makine kullanımı da çok yaygın değildir bölge engebeli olduğu için. Özellikle Doğu Anadolu bölgesinde ekstansif tarım vardır. Burada iklime bağlılık söz konusudur. İklimdeki yağışa göre ürünler düzenlenir. İkincisi de intansif. Bazen bunu şöyle de yazarlar. Entansif diye de yazarlar. Aynı şey, tamam. Ben de bunu şöyle okuyorum. İntansif ya, insansız.
İnsansızsa kim yapıyor? Makine. Burada makineleşme var, gübreleme var, sulama var, modern yöntemler var. O zaman ne olacak? Çok yüksek verim olacak. O zaman nerede uygulanacak? Genellikle bizim o delta ovalarının olduğu yerlerde uygulanacak. Çukurova'da, Bafra Çarşamba'da, Dikili Menemen Selçuk Balat Ege'de, işte Marmara bölgesinde entansif tarım yöntemleri uygulanacak arkadaşlar. Bir diğer tarım yöntemimiz ise nadas tarımı. Nadas, toprağı bir sene ekip bir ya da birden fazla sene boş bırakmanın adına bizler nadas diyoruz. Bak bu çok önemli. Burayı sürekli ösym kurcalar. Nadas'ın nedeni, bak toprağı dinlendirmek falan değildir. Nadas'ın nedeni kuraklıktır. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Ürün ekiyoruz. Ürün topraktaki suyu kullanıyor. Toprakta su azalıyor. Toprakta su azalınca biz boş bırakıyoruz ki ürün, toprak yeniden su tutsun. Bir sonraki sene ektiğimizde yeniden ürün alalım. Ertesini ekersek toprakta su olmadığı için biz ürün alamıyoruz. O yüzden Nadas'ın nedeni nedir sorusunun cevabı kuraklıktır. Nadas'ın ilacı nedir sorusunun cevabı sulamadır. Nadas'ın nedeni kuraklık, Nadas'ın ilacı sulamadır. Sen sulamayı arttırırsan Nadas giderek azalır. Hocam nadas bırakmak iyi mi kötü mü? Kötü. Niye kötü? Şimdi toprağı boş bıraktığın zaman ne oluyor? Erozyon artıyor. Erozyon arttığı zaman da toprağın verimliliği giderek düşüyor. Biz nadas yerine başka bir tarım yöntemi öneriyoruz. Bunun adı da nöbetleşe tarım. Diğer adıyla münavebeli yani dönüşümlü tarım demektir. Burada tarlayı boş bırakmak yok. Her yıl ürün ekiyoruz. Farklı ürünler ekiyoruz. İşte bir tahıl ekiyoruz, bir baklagil ekiyoruz, bir patates, soğan ekiyoruz. Sürekli hiçbir şey ekmiyorsak işte korunga denilen bir bitki var. Hayvanlar yiyor. Onu ekiyoruz. Bu sayede e, toprak hiç boş kalmıyor. Boş kalmadığı zaman da erozyon azalmış oluyor. Aslında Nadas'ın alternatifi bir yöntemdir. Nöbetleşe ekim. Bunun ikinci ismini öğrenin. Bunun diğer adı münavebeli tarımdır değerli arkadaşlar. Şimdi buraya yazmayı unutmuşuz ama bir de burada seracılık denilen bir yöntem var. Nedir seracılık? Arkadaşlar seracılık toprağın üstünü e, naylon veya camlarla kapatarak ürünü döneminin dışında yetiştirme olayına bizler seracılık diyoruz. Tamam. Toprağı e, tarlanın üstünü naylon veya camla kapatıyoruz. Ürünü döneminin dışında yaz ürününü kışın yetiştirmenin adına bizler seracılık diyoruz. Ösym bu seracılığa kafayı takmış vaziyette. Seracılığa dikkat edin. Ee, bunu diğer adıyla kullanıyor. Bunun diğer adı örtü altı tarımıdır. Seracılığın diğer adı örtü altı tarımı. Türkiye'de seracılığın en çok gelişim gösterdiği bölgeler Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi. Bak buralarda çok gelişim gösterir. Peki neden Akdeniz ve Ege çok fazla gelişim gösteriyor seracılıkta? Özellikle Ege'nin kıyısı arkadaşlar. Nedeni Ege'nin kıyısında, bak iç kesimler demiyorum, Ege'nin içerisine doğru girdiğiniz zaman iklim karasallaşıyor. Ege'nin kıyısında ve Akdeniz'in kıyısında arkadaşlar e, kışlar ılık geçiyor. Şimdi biz yaz ürünü kışın yetiştiriyoruz ya. Kışın ılık geçsin ki seranın içini ısıtma maliyeti düşsün. Hocam bu seranın içini ısıtma, ısıtıyorlar mı? Evet, ısıtıyorlar. Bildiğin içinde soba yakıyorlar arkadaşlar. Sobalar var, soba yakıyorlar, seranın içini ısıtıyorlar. Bunların en moderninin içinde U F O var. U F O ile ısıtıyorlar. He. O zaman şimdi bizim iç bölgelerde gelişmemesinin nedeni de tamamıyla kışların çok sert geçmesinden dolayı seranın içerisinde ısıtma maliyetinin çok artmasından dolayı. Düşünün biz evlerimizde işte yüz metrekare evi doğalgazla ısıtırken iki bin lira doğalgaz parası veriyoruz. İki dönüm tarlan varsa geçmiş olsun, anında batarsın yani, ısıtamazsın içeriği. O yüzden nerede var sorusunun cevabı Akdeniz'in, Ege'nin kıyısında, nedeni kış ılıklığı. Peki hocam iç kesimlerde hiç mi yok? Var, elbette var. Nerelerde var? Denizli'de var. Afyon'da var. Kırşehir'de var. Yozgat'ta var. Nevşehir'de var. Tamam mı? Buralarda çok yoğun yapılıyor. Ankara'da var mesela. Hocam nasıl yapıyorlar? Arkadaşlar jeotermallerin etrafında yapıyorlar. Nasıl yani hocam? O sıcak sular yok mu? Onların yanında yapıyorlar. Bunu anlattım, arkadaşlardan biri şey dedi. Ne hocam yani dedi. Şey dedi, tarlayı dedi. O jeotermalin sıcak suyla mı suluyorlar dedi. Ben de şöyle düşündüm. Evet dedim evladım. Şimdi içeride patlıcan olduğunu düşün dedim. Jeotermalin suyu sıcaklığını biliyorsunuz yüz derecenin üzerine çıkıyor yer yer. Şimdi sen o dedim yüz derecelik suyu tarlanın içine veriyorsun dedim. Ortada da patlıcan var. Sonra içerisine biraz salça yak dedim. Biraz da tuz at, al sana, işte tuz at, al sana patlıcan yemeği olur dedim. Tabii ki de sulamıyorlar arkadaşlar. Jeotermalle tarla sulanmaz. Jeotermalle ne yapılır? İçeriye ısıtma sistemi kurulur. İçeri bedava, alttan bedava sıcak su geliyor ya. İçeriği ısıtmada kullanıyoruz. Nerede sorusunun cevabı fay kaynaklarının etrafı işte. Denizli, Afyon, bak Kırşehir'de çok yapılıyor. Ankara'da çok yapılıyor. Tamam. Buralarda jeotermallerin etrafında bu anlamıyla seracılık faaliyetleri yapılmaktadır. Bunun diğer adının da örtü altı tarımı olduğunu unutmamanız gerekmektedir değerli arkadaşlar. Evet. Tarım yöntemlerinden bahsettim. Ya bir de şimdi yeni bir yöntem var. Onu da ya şu köşeye yazayım da. O topraksız tarım denilen bir tarım çıktı. Toprak yok. Böyle samanların falan içinde yetişiyor. Çilek milek yetişiyor ya, böyle boruların içerisine falan koyuyorlar. Dikey tarım da diyorlar. Bu da yeni modern yöntemlerden birkaç tanesi. Topraksız tarım. Hidrofonik yöntem diyorlar. Coğrafyada karşılığı hidrofonik yöntemdir. Topraksız tarım diye de geçer. Ha, ne olur ne olmaz diye ben en azından vermiş olayım değerli arkadaşlar.
Evet, geldim şimdi Türkiye'de tarımı etkileyen etmenler, tarımı geliştirme yolları, artık ne derseniz hepsi aynı. Bir, tarım etkileyen en önemli etken arkadaşlar Türkiye'de sulamadır. Türkiye'de tarımı en çok ne etkiler derse sulama. Bak biz bütün problemleri çözüyoruz. Makineleşmeyi, gübreleşmeyi, işte ne bileyim destekleme alımını, ıslahı, bakımı, hatta çiftçiyi, bunların hepsi çözülüyor. Bizim tek çözemediğimiz ne biliyor musunuz? Tarımda sulama problemi. Niye çözemiyoruz? Çünkü tarımda sulamayı çözebilmen demek bu çiftçinin yapacağı bir şey değil. Sen çiftçiye suyu versen zaten sulayacak. Bunun için ne yapman lazım? Baraj yapman lazım. Yetmez. Sulama kanalları yapman lazım. Sulama kanallarıyla tarlanın yanına kadar suyu getirmen lazım ki üretici burada sulama yapsın. Yani bunlar çok büyük yatırımlar. Devletin yapacağı yatırımlar. Bu yüzden Türkiye'de tarımın en büyük problemi nedir sorusunun cevabı tarımda sulama problemidir. Bakın burada aslında iki türlü tarım yöntemi vardır. Biri sulu tarımdır, birisi de kuru tarımdır. Nedir kuru tarım? Bak bizim İç Anadolu'da yaptığımız şey kuru tarım yöntemidir. Ne yapıyoruz biz arpa, buğday, çavdar ekerken? Bunları ekiyoruz. İlkbahar yağışlarıyla birlikte bunlar yeşeriyor. Yaz sıcaklığıyla birlikte bunlar olgunlaşıyor. Sonra hop topluyoruz. İyi güzelmiş, bir şey de yapmadık. Güzel ama ilkbahar yağışı olmazsa ürün az. İlkbahar yağışı olursa ürün çok. İşte aşırı kurak olursa ürün yanabilir. Ne var kuru tarım yönteminde? İklime bağımlılık söz konusu. Ama mesela sulama olduğu zaman iklime bağımlılıktan ürün kurtulmuş oluyor. Sulamanın en büyük faydası ürünü iklime bağımlılıktan kurtarır. Şimdi ürün suya mı ihtiyacı var? Veririm, hep aynı oranda yüksek verimi alırım. Sulamanın olduğu yerlerde verim, üretim, gelir bu yüzden artar. E tabi verim gelir arttıysa insanlar kırdan kente doğru göçü azaltmış olur. E sulama varsa biraz önce söylemiştik, nadas giderek azalır. Nadas azalırsa erozyon azalır. Türkiye'de birçok sulama projesi yapılıyor. Bunlardan en büyüklerinden iki tanesi GAP projesi Güneydoğu Anadolu bölgesi ve KOP projesi bir sulama projesidir. Bunun yanı sıra değerli arkadaşlar, gelişmiş yerlerde sulamaların da gelişmiş olacağını unutmayın. Mesela Marmara bölgesinde sulama imkanları gelişmiştir. Ege bölgesinde sulama imkanları gelişmiştir. Çukurova'da sulama imkanları gelişmiştir. Tamam. Gelişmiş bölgelerde sulama imkanlarının da gelişeceğini biliniz. Sulamanın olduğu yerlerde dev, e, üreticinin ürettiği ürünlerinde de değişiklikler meydana gelmeye başlar. Özellikle böyle sanayi ürünleri falan eker, daha değerli ürünler ekmeye başlar ki elde edeceği gelir de bu anlamıyla artış yaşanır arkadaşlar. Ben size burada sulamanın bir zararından bahsetmek istiyorum. Değerli, değerli arkadaşlar, sulamanın zararı Hocam sulamanın zararı mı olur? Sulama demeyeyim de şöyle diyeyim. Aşırı sulama yaptığınız zaman toprağın tuzluluğu artar. Bak bunu bir köşeye not alın. Aşırı sularsanız toprağın tuzluluğu artar. Nasıl yani hocam? Aşırı suladığımız zaman yıkanıyor ya. Hani orada sulu, tuzluluğun azalması gerekmiyor mu? Yok işte tam tersi oluyor. Nasıl? Şöyle. Şimdi toprağı aşırı derecede suladın ya. Suladığın zaman ne oluyor biliyor musun? Ee, mesela Güneydoğu Anadolu bölgesinde toprağı suluyor, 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 suluyor. Toprak suya doygun hale geliyor. Alttaki tuz suyla birlikte eriyip yüzeye geliyor. Güneydoğu aşırı kurak ya. Yazın su buharlaşınca tuz da kristalleşiyor, çöküyor. Siz evlerinizde çiçeklere de öyle yapıyorsunuz. Aşırı su verdiğiniz zaman böyle üzeri beyazlar. Kireç ve tuz birikir işte üzerinde. Unutmayın aşırı, bak sulama değil yalnız. Aşırı sulama toprağın tuzluluğunu arttırır değerli arkadaşlar. Evet, sulama ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bu önemli gördükleriniz yerleri lütfen not alın. Geldim makineleşme. Makineleşme olabilmesi için arkadaşlar bir yerde yer şekillerinin çok sade olması lazım. Yani makineleşme düz yerlerde olur. Nerede olur? İç Anadolu'da, Güneydoğu'da, Marmara, Ege'nin kıyısında. Nerede az olur? Doğu Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Plato ve ovalar makineleşmeye uygun alanlardır. Çünkü plato ne demek? Çevresine yüksek, düz. Ova ne demek? Çevresine göre alçak, düz. Bak makine kullanılır kullanılmaz demiyorum. Makineleşmeye uygun alanlar diyorum. Bak mesela güzel bir soru. Hakkari yüksek ova makineleşmeye uygun mudur? Hakkari yüksek ova. Bak uygundur. Niye? Ova. Peki Hakkari uygun mudur? Hayır. Mesela Erzurum Kars uygun mudur? Hayır. Ama Erzurum Kars platosu uygundur. Çünkü plato ve ovalar makineleşmeye uygun alanlardır. Hangisi makineleşme olmaz derse ova plato olmasın. Orada yazar zaten ova plato diye zaten sana belirtir. Tamam. Ona dikkat edin. Ova ve platolar makineleşmeye uygun alanlardır. Makineleşmenin olduğu yerlerde verim artar, üretim artar, gelir artar. Ürünü toplamadaki zaman kaybı azalmış olur. Hızlı bir şekilde ürün ne yapar? Toplanır. Türkiye'de makineleşmenin en az olduğu yer Doğu Karadeniz'dir. Unutmayın, Doğu Karadeniz Türkiye'nin en engebeli yeridir değerli arkadaşlar. Şuna dikkat, böyle bazen çeldirici sorular geliyor soru bankalarına. Makineleşme ürünün hasat zamanını kısaltmaz. Hasat süresini kısaltır. Ne demek? Hasat zamanı ürün toplanma zamanı demek. Yani olgunlaşsın ki toplayayım. Hasat süresi kaç dakikada topladığın demek. Burada hasat süresi kısalıyor. Hemen bir saatte ne abi biçer döver giriyor, alıyor gidiyor. Geldim bir diğeri gübreleme. Arkadaşlar toprakta gübrelemeyi arttırdığınız zaman tabii ki de verimlilik artar. Gübre topraktaki canlı kalıntılar demek. Şimdi iki türlü gübre var. Birisi doğal gübre, birisi de suni gübre. Arkadaşlar suni gübre dediğimiz bizim şu fosfat kısmı. Tamam mı? Azotlu, potaslı veya fosfatlı gübre diyoruz biz buna. Şimdi şu çok sorulur. Türkiye'de fosfat nereden çıkıyor? Türkiye'de fosfat Mazı Dağı civarından çıkartılıyor.
Mardin Mazı Dağı civarından. Bunu yetiyor mu yetmiyor mu diye sorarlar fosfat. Fosfat fos. Yetmez. İthal. Nereden? Fas. Şöyle diyorum bak. Fos, Fas'tan ithal edilir. Fosfat ithal bir üründür. Nereden? Fas, Cezayir, Tunus gibi ülkelerden ithal edilmektedir arkadaşlar. Yağış az olduğu yerlerde gübrelemeye ihtiyaç fazla olur. Yağışın fazla olduğu yerlerde gübreleme daha az yapılır. Bu yüzden gübrelemenin en az olduğu yer Karadeniz'dir. İşte Güneydoğu, İç Anadolu, Akdeniz buralarda gübrelemeye daha fazla ihtiyaç duyulmaktadır değerli arkadaşlar. Bir diğeri arazi toplulaştırması. Birkaç senedir buna kafayı taktı. Arkadaş diyor ki devlet, miras yoluyla parçalanan arazileri tek bir tapu altında birleştiriyorum. Bak, miras yoluyla parçalanan arazileri. Ne oluyor? Tarımda makine kullanımı artıyor. Modern yöntemler artıyor. Sulama imkanları artıyor. Zaman kaybı azalıyor. Yakıt kaybı azalıyor. Birleştiriyor. İşletme sayısı azalıyor mesela. Tek bir tapuda birleştiriyor. Önce bir sürü işletme var. Şu an tek bir işletmeye düşürmüş oluyor. Sonra bir de kanun çıkarmış. Diyor ki mesela tarla var. Atıyorum on dönümlük bir tarla. Siz beş kardeşsiniz. Sallıyorum bu arada rakamları. Kaçer dönüm düşüyor size? İkişer dönüm. Dedi yok öyle diyor. Biz bunu en fazla ikiye bölebiliriz. Yani beş dönüm beş dönüm olabilir. Ya nasıl olur? Biz ne yapacağız? Umurumda değil. Tarlayı satın parasını paylaşın diyor. En fazla diyor ikiye bölünebilir bu tarla. Daha küçüğüne bölünemez diyor. Küçük olanları da ne yapıyor? Birleştiriyor. Biz buna da arazi toplulaştırması adını veriyoruz. Hangi bölge arazi toplulaştırmasına gidemez derse Karadeniz bölgesi arazi toplulaştırmasına gidemez. Neden? Çünkü Karadeniz bölgesindeki arazinin parçalı olmasının nedeni miras değildir. Arazinin parçalı olmasının nedeni engebelidir. Engebe olmasıdır. Karadeniz istese de zaten bunları birleştirme yapamaz değerli arkadaşlar. Tarımı bir geliştirme, diğer geliştirme yolumuz da arazi dağıtımıdır arkadaşlar. Bunu devlet zamanında çok fazla yaptı. Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde GAP projesiyle birlikte birçok Şanlıurfa'da yapıldı en fazla. Ee, üretici arazi verildi. Devlet arazileri verildi. Burayı ekin, biçin diye. Bunun en az yapıldığı yerde Karadeniz bölgesiydi. Tabii sen üretici arazi verirsen o orayı eker. O da ne yapar? Senin gelirini aslında arttırmış olur. Devlet bazı ürünlere de destekleme alımı yapıyor. Nasıl? Şu. De, tarımı destekleyen kuruluşlar vasıtasıyla. Türkiye Mahsulleri Ofisi, Fisko Birlik, Trakya Birlik, Panko Birlik gibi e, birliklerle arkadaşlar destekleme alımı yapıyor. Ne demek destekleme alımı? Diyor bana devlet, kardeşim diyor sen diyor şu ürünü ekersen, X ürünü en az şu fiyattan en çok da şu fiyattan alırım diyor. Yani ben o ürünü ektiğim zaman devlete en az ne kadara, en fazla ne kadara satabileceğimi biliyorum. Ama devletin amacı ne buradaki destekleme alanındaki amacı ne? Bir, benim elimdeki ürünü alsın ki ben ertesi sene ürünü ekebileyim. Satamazsam nasıl ekeceğim? Ben öyle zengin değilim ki zaten. Ürünü satayım ki ertesi sene yeniden ürün ekebileyim. Yani devlet beni desteklemek için yapıyor aslında. Bu birincisi. İkincisi üretimde sürekliliği sağlamaya çalışıyor.
E benim elimden ürünü almazsa, ben ekemezsem üretimde süreklilik azalıyor. Özellikle ne alıyor? Temel besin olan ürünleri çok alıyor mesela. Niye? Onlar da böyle fiyat ve miktar dalgalanması yaşanıp da ekonomiyi etkilemesin diye. Tamam. Neler alıyor? Bak bilmediğiniz varsa bunu bir köşeye not alın. Arpa, buğday, çavdar, nohut, mercimek, pamuk. Tamam. Tütün önceden alıyordu, artık almıyor arkadaşlar. Tritikale denilen bir ürün var. Ee, arpa çavdar karışımı bir şey. Hayvancılıkta kullanılan bir ürün. İşte şeker pancarı alıyor, çay alıyor. Bak şimdi buradaki iki tane sıkıntı şu. Şeker pancarı ve çay. Şimdi normalde devlet çabuk bozulan ürünler alamaz. Yani depolanabilir ürünler alır. Fark ettiyseniz saydığımız ürünler arpa, buğday, çavdar, nohut bunlar depolanabilir. Uzun süre saklanabilir. Ama hem şeker pancarı hem de çay depolanamaz. Ama devlet alıyor. Almasının nedeni temel besin bunlar. Sürekli kullandığımız ürünlerden bir tanesi. Devlet diyor ki, mesela şeker pancarı için anlatayım size. Kardeşim diyor, sen şeker pancarı alacağım kabul ama diyor, öyle diyor kafana göre üretemezsin diyor. Mesela geliyor Kırşehir'e, şeker fabrikası üretim kapasitesine bakıyor. Sallıyorum kaç ton? yüz bin ton. Sonra buradaki e, yüz bin tonu çiftçiye dağıtıyor. iki ton sana, üç ton sana, beş ton sana, yedi ton sana herkese dağıtıyor. Sonra diyor ki lan diyor bunlar maksimum verim alsa zaten yüz bin ton eder. E benim fabrikamda yüz bin ton işliyor. O zaman hiçbir şekilde bozulmaz diyor. Tamam. Kota koyarak alıyor. Şeker pancarı, çay gibi bozulabilecek ürünlerde ürünün bozulmasını önlemek için sınır koyuyor. Tamam. Bozulmasını önlemek için sınır koyar. İşte başka nedenlerle sınır koydukları da var. Onları anlatacağım tarım içerisinde ama şeker pancarı ve çabuk bozulduğu için burada sınır koyar. Kalitesini düşürmemek için burada sınır koymaktadır. Öyle kafanıza göre bir üretim yapmıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bu da işte destekleme alımının mantığıdır. Son olarak da toprak bakımı ve tohum ıslahı yaparsanız arkadaşlar verimliliğiniz artar. Arkadaşlar tohum ıslahında şimdi yerli tohumların iyileştirilmesi önemli. Şimdi yerli tohumlarımız çok kaliteli değil. Verimleri çok yüksek olmuyor. Bu yüzden biz genellikle ithal tohum kullanıyoruz mesela. Mesela domates tohumları e, şeyden geliyor. E, İsrail'den geliyor. İşte ne bileyim e, buğday tohumları Rusya'dan geliyor. Mesela İsrail domatesinin şöyle bir özelliği vardır. Çok güzel ürün verir. Müthiş ürün verir ama tek bir dönem verir. Bir daha asla ondan ürün alamazsın, çoğaltamazsın. Kısırlaştırılmış bir üründür. Sonra tohumu kimden alacaksın yine? İsrail'den. Kendine bağımlı hale getirmiş oluyor. O yüzden diyoruz ki kendi yerli tohumlarımızı, yani o ata tohumlarımızı iyileştirirsek, verimliliğini arttırabilirsek o zaman bizim gelirimiz daha da yükselmiş olur değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi burada bu kısmı tamamladım. Burada bir tane etkinliğimiz vardı. Yine etkinliğimizi yapıyorsunuz. Tamam.
Burada tarım tipleri, tarım yöntemleriyle ilgili bir etkinlik var. E, kare kodu okutarak yapabilirsiniz. Yazıyı sileyim. Belki kare kod üzerine yazdığım için okumayabilir. E, kare kodu okutarak telefonunuzdan etkinliği çözebilirsiniz. Veya YouTube e, açıklamalar kısmında yine bunun e, şeyini koydum, linkini koydum. O linkten bakarak arkadaşlar bu etkinliği yapın. Beraber çalışıyoruz, unutmayın. Etkinlikleri ne kadar iyi yaparsanız aslında e, öğrenmeniz o kadar çok pekişmiş olacak değerli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde e, Türkiye'deki tarım ürünlerine geçmiş olacağız. Bir de zaman bir sonraki derste görüşürüz.